Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ali Mert arkadaşımla Brawl Stars oynuyoruz. Hem kupa hem görev kasacağız. Ali Mert'i yirmi bin kupa yapacağız. Beni de yirmi iki bin yapabilirsek yaparız.
Evet arkadaşlar, biraz önce ne oldu sizce? Arkadaşlar biz e, arkadaşlar biz ıı, kupa yolundan Ender yazdı, Ender yazdı.
Efsanevi yazdı. Meşe çıktı. Meşe.
En sonunda Ender yazdı. Bir daha bastım, efsaneviye geçti. Ender'den sonra Messi çıktı.
Evet. Hadi başlayalım. Arkadaşlar böyle bir iki maç sizle atarız. Ondan sonra keseriz videoyu.
Evet, bir iki maç atarız, sonra beni yirmi bin kupa yaparız. Yes be. Miko koko koko. Sen Miko koko koko.
Bu maçı yapalım bir. Görevleri görelim. Ona göre yapalım.
Abi Willow var ya.
Olsun, Miko'la alırım.
Ama interneti yok takım arkadaşım.
Evet, onu gösterdik. İyi oldu. Gene pusalım mı kanka? Hani pusuyorduk ya. Miko'ya daldım ben.
Sen Miko'ya da ben şuradan kutu kırdım. Kutu kutu pense.
Elmamı yemese.
Sprout var.
Ana.
Ne diyorsun oğlum sen?
Kanka kaç kaç. No no no.
Gel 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 babana gel babana gel. El Primo'yu alırız ya.
Kaç kaç. El Primo baba bende. Baba gel baba.
Babayı.
Oh!
Uy.
Hayır.
Bu ne işe yarıyor la ultisi? Ben daha...
Aha, aha ben
He, ultisini yeni çözdüm. Aa! Lan öldüm ben.
Güm, ben aldım adamı.
Abi ultim vardı.
Ölmedi. Kaçtı ya.
Kaçsın kaçsın. Boş ver kaçsın.
Aldım.
Tamam. Sakın o sen dinle oraya gitme kankası. Orada şey falan vardır.
Niye? Sprout var orada. Alırım ben Sprout'u.
Ben de alırım. Aldın sen onu.
Sıkamıyor da o çok iyi.
Ay.
Aldım, kaçıyorum ben.
Lan kaç kanka kaç.
Özel gücüm olsaydı yukarı doğru gidip kaçardım da.
Aynen. Yok işte.
Görevlere bir bakalım.
Kanka işte baksana dördüncü olduk ya.
Hı hı.
Kasamıyoruz işte.
Tamam, ben kötü karakter. Meşe seçeceğim ben.
Ben de meşeyle oynayamayız ki.
Bak be. <laughs> Bana da Süperstar hediyelerinden çıktı Meşe.
Bana da meşe çıktı.
Arkadaşlar bu maçı siz de yine bu maçı da atalım. Ondan sonra durduralım, bir bayağı bir kupa kasalım.
Ya bu karakteri de hiç sevmiyorum ya.
Güzel lan güzel, baksana hemen ultin doldu. Şuraya at bak, şuraya. Bu tarafa.
Attım kanka.
Şimdi ben biz oha yüklere bak. Rosa geldi. Gel.
Rosa'yı alırız.
Boom.
Aldık.
Yaf. Önüm kaç.
Kaçtım ben. Oha!
İşte onu demeye çalışıyorum.
Ha böyle miydi özel gücü?
Evet. Geldim. Bum. Bum bum. İşte bu.
Özel gücü çok iyiymiş. Sevmeye başladım. Arkadaşlar biz birazcık kupa kasalım gelelim.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bayağı bir kupa kastık.
doksan altı kupa.
yirmi bin beş yüz oldum.
üç yüz, son üç yüz kupa kanka.
üç yüz altın verdi. Bayağı bir verdi. Kanka yeni karakter de seçebiliriz. Ben kanka başka az karakter var mı? Az kupalı.
Benim mi?
He, bak bakalım.
Yok kanka. Ne?
yüz kırkı seç, ben de Meşe'yi seçeyim.
İstersen şeyi seçebilirsin.
Miko.
Miko'yu.
Miko'yu seçtim ben.
yüz altı kupa çünkü arasında falan.
Evet arkadaşlar bu maçı da sizle yapalım. Bir yirmi, yirmi dakika yirmi beş dakika olur bu video arkadaşlar.
Da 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 da.
Al sen.
Bu arada hiç kaybetmedik değil mi kanka? Arkadaşlar kazanma serisine geçti.
Kazanma serisi sekiz oldu. Son maç e, yenildiğimiz için çıktık zaten.
Evet. Yoksa devam edecek.
on olasıya kadar devam edecektik. Ondan sonra açacaktık videoyu. dört beş yaptım bizi.
Squeak. Boom.
Bu.
Boom.
Kaç?
Kanka sana geldi. Çok az canı Squeak'in.
Aldım. Hayır.
Kaç?
Aa!
Geldi.
Ölüyordum.
Piu piu.
Gelecek o gelecek. Öldürürüz alır. Alırız. Tek de alırız.
Tamam hadi. Kazanma serisini tek de birazcık daha yükseltelim. Oy.
Aha. Tamam bunlar öldü. Dur ben özel gücümle alayım onu.
Boom. <laughs> Sana bırak.
Ben yukarıda kaldım.
<laughs> Gelirsin lan, gelirsin.
Geldim. Arkadaşlar gene yenilmezlik serisini yapalım gelelim. Bunda görev de var kanka.
Hı? on dokuz kanka.
Arkadaşlar kazanmaz, kazanmazlık serisini çok az yürüttük. Çok az şey yaptık kanka, şeyi açıyorum. Bin verdi. Açmıyormuşum.
Ne lan?
Bayağı fazla verdi ha.
Hı.
yirmi beş verecek kanka. Ben birazcık görevli karakter seçeyim hem de az kupa olan. Bakalım. Lu seçeceğim ben.
Yeşil saç.
Lu.
Var senin var şu.
Lu az kupa.
Tamam.
Lu seçtim.
Lu mu?
Evet.
<laughs> Ya, yanlışlıkla almışım.
Lu mu diyorum ben de bak.
<laughs>
iki yüz yetmiş beş kupa çok azmış ya kanka. Azıcık daha hızlı mı sen? Hadi videoyu durdur da kanka biz kasalım.
Yok kanka bu maçı yapalım ondan sonra.
Evet manyak mı?
<clears throat> Lu ile ben donduruyum, sen sık. <laughs> Gülme tuttu. <laughs>
<laughs>
Hayır, bir tane küçük kız diyor ya, gülme geldi diye. Aha dondurması çok iyi bunun ya.
Gel gel gel. Niye?
Lu çok avantajlı aga.
Gel. Burada da var karakter. Karakter, karakter, karakter. Bu çıktı kanka bu. Bot.
Aha son anda aldım, canım çok azdı. Dur o dokuz yapalım da öyle al bizi.
Onu yapalım, hayır.
on olduk lan, dokuz muyduk? dokuz ne ara olduk? Bu bende.
Ben bunu seviyorum. Bu da bende. Öldürüyorum. Öldüm. Öldürdüm, bitti.
Bu karşı elinde bir de canımız da olsa çok iyi olur özel güçte.
Vallahi ya.
<clears throat> Tekrar.
Ha.
Arkadaşlar bir maç attık. Hemen durduruyorum.
Lu.
Arkadaşlar gene Lu ile oynayamıyorum ya. Artı dokuz verdi. Gene artı aldık da.
Bak.
E, Crow'la mı oynasam ki?
Oyna.
Tamam Crow'la oynayacağım arkadaşlar. Kupa kasalım. Benim ben de bir yirmi iki bin olursam ne verecek ki? Bakacağız.
Acaba kimin?
Crow'la çok iyi oynuyorum kanka.
Ne bileyim ne bileyim.
Toş koş. Aldık.
Ben aldım.
Ben aldım.
Yok.
İyi.
Başa videoda mısın?
Evet.
Evet, niye? Yok. Oğlum eve bak bir git ya.
Eve gitme.
Eve eve gitme bak.
Niye gideyim kanka?
Eve diyorum lan, eve eve.
Niye gitmeyeyim eve? Of çok kötü vurdu.
Ya sen amma boş yapıyorsun.
Ah ölmedim.
Öldürürüz.
Alırsın, alırsın.
Aldık.
Bayağı bir sıktım. Bir de yavaşlatırsam onları alırız biz.
Helal.
Ah tek attı. <laughs> Kaç kaç.
Nasıl kaçayım ama alana mı kaçayım böyle?
<laughs> Alana niye kaçtın? Kanka hadi eksi yemeyelim.
Kanka, kanka nereye kaçacağım?
Tekrar oyna. Arkadaşlar biz birazcık kasalım gelelim ya.
Kral çok rütbeli. Kral.
Arkadaşlar çok eksi yedik ya. Gene düşük kupa seçeceğim ben. Kanka ben meşe seçeyim. Sen başka karakter seç.
Kanka onu on rütbe yapayım da sonra.
Kaç rütbede seninki?
dokuz.
dokuz mu? İyi. Ben de Hank mı seçeyim?
Sen de şu dokuz rütbelik cuhur çıkar.
He he onu da onu da on rütbe yapalım.
Hadi ama kanka kupa kasmamız lazım bugün.
Evet. Evet, evet.
Cidden ciddi.
Çok fazla kasmamız lazım.
Daha iki yüz elli kupa kasacağız.
Bu videoda bu videonun bit bu videonun bitişine kadar bitirirsek yirmi bin kupa yaparsak çok iyi olur.
Saat kaç? Saat bir buçuk olmuş oğlum.
Saat bir, bir buçuk değil oğlum. Bir kırk yedi. Ya lan yanlışlıkla çıktım ya.
Ultin doldu kendilerine zaten.
Hareket etmiyor ha. Alsana.
Ya kanka!
<laughs> Allah Allah. <coughs> Bunun özel gücü çok işe yarıyor.
Bir de tekerlekli sandalyede fark ettim.
Evet arkadaşlar bu maçı bitirelim, ondan sonra şey yapacağım.
Durduracağız. Gel burada burada.
Bunun özel gücü çok iyi ya. Çok işe yarıyor.
Bum, bum, bum.
Ben alaydım ya. Biz arkadaşlar biz bayağı bir kupa kasacağız bu gidişle.
Ne yapacağım?
Bayağı bir kupa kasalım gelelim. Bayağı bir ama.
Ama
Evet arkadaşlar yeni, bayağı bir kastık diye düşünüyorum. Bayağı bir kastık. altmış sekiz kupa kasmışız. Yarısını geldi kanka benimki.
kanka daha bin sekiz yüz kupayız ya.
Kanka yirmi iki bin de şey verecek. Bakayım bir. yirmi beş bin de gizemli veriyor kanka benim de. Ben yirmi iki bin olayım. Sen de kaçsın?
Kaç kupam var senin?
Dur dur ben meşe seçecektim kanka.
Kanka sen olamazsın, imkanı yok.
Ben meşe seçeyim.
Kaldı zaten. Hadi kanka ama hızlı olalım azıcık.
Tamam. Yok lan senin kaç kupan kaldı da?
Ben meşhur iki yüz var daha.
Heh. Pro ile girdim. iki yüz kupa var.
O zaman Mandy aldım ben de.
Belki yaparız.
Kanka. Önce kasmamız lazım bence.
Bence de. Meşe ile ben iyi oynarım. Bu arada, burada.
Ben de main.
Abi pusacaksak yakın mesafe karakteri seçmemiz lazım birazcık.
Benimki sniper'cı ya.
El Primo falan.
Mandy de burada şeyden çıktı bu arada. Superstar. Ee, Tara da Superstar.
Hı hı.
Ama bunun şöyle bir özelliği var ya, uzaktan da yakından da aynı vuruyor. Bir de böyle durdu mu daha güçlü hasar vuruyor. Bak şöyle bak. Bir Aynen bu maç hiç pusmayalım.
Hiç pusmaya gerek yok bu maç. Çünkü şeyimiz az ya. Kupalarımız. <coughs> Bayağı da kupa kutu kastık. Kupa diyorum ya.
Hop. Kutu mu?
Hı hı.
Ne kutusu la?
Şey işte güç kastık. Hayır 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 hayır.
Neden?
Aldım lan.
Helal lan. Ben aldım lan.
Tek attım.
Sen mi aldın?
Ben aldım oğlum.
Karakterle çok benziyor dış görünüşü.
Evet.
Şunu kırarsak bunları alırız biz.
Kırdık. Alamayız bence. Daha şimdi alamayız da.
Canım az benim. Canım da olsun, adamlara da alacağım ben. İyi de oynuyorlar ha bunlar. Sağ tarafta da adamlar var. Willow var.
Willow güçlü ya.
Aldım ben şeyi. Hayır ya, keşke almayaydım. Kaç kanka, seni gördü o.
Kanka gel buradan.
Aldım birisini. Can az, can az. Keşke şeyleri alaydım da güçleri.
Bum. Ya o değil.
Özel güç boşa gitti ya. Kanka kaç da beni bekle.
Kanka bekleyebilirsin.
dört, üç. Aa, üç saniyeydi ya. Artı yedi kupa verdi. Tekrar oyna dedim. Arkadaşlar biz gene kasıp gelelim. Arkadaşlar şimdi şeyi değiştireceğiz. Haritayı değiştireceğiz. Savaş topu.
Savaşta bu olmaz kankası.
O zaman knockout seç.
Knockout atacak.
Knockout'tan ben Nani seçeceğim.
Ben de başka güzel bir karakter seçeceğim ya.
Meşe iyi aslında. Meşe, Meşe ile iyi oynuyorsun sen.
Ben Cordelius mu seçeceğim?
O evet evet Cordelius seç.
Max seçeceğim, Max.
Cornelius seç.
Max, Max.
Tamam.
Cordelius ne lan?
Cornelius. Öyle bir oyuncu var.
Onu da Brawl Pass açarak açarak şey yaptım.
Abi ya Brawl Pass paralı olduğu çok kötü oldu.
Aynen ya.
Ne güzel yüz yetmiş elması alıyorduk.
Benim bir de burada dört tane atış hakkım var ya.
Evet. Nasıl dört tane atış hakkından?
Evet.
Max mi seçtin?
Evet. Ne seçtim ya başka? Birisini öldürdüm.
Cornelius seçseydin keşke.
Oy canım yok, canım yok. Koru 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 koru. Koru. Lazım. Tamam. Kanka gel hızlandırayım seni. Turn to Max.
Canı çok az. Helal.
Sorry, üzgünüm diyor. Ah, o, o ölene üzgünüm diyor. Videoda mısın?
Evet.
Geldi o bana.
Canı çok az. Değil.
Çok az değil.
<laughs>
Devrik cümleler part dört. Anam.
Çok kötü vurdu.
Anam. Kanka siz de o ya. He sıkıştır kanka.
Aldım aldım.
Hiç şey yapma, sıkıştır. Tamam. Ah.
Tamam aldık. Hızlıca alalım ya. <laughs>
Hızlıca maçı bitirmeye oynayak.
Evet. Hayır ya, ben öldüm, tek kaldın kanka. Maç uzayacak.
Bilerek öldüm zaten.
Keşke görev Icardi dedi lan.
Icardi demedi oğlum.
Icardi böyle dedi.
Mendi mendi mendi.
Abi tek atıyor ya.
Abi ya öldük ya. Yenildik yine.
Yenilmememiz lazım ya. Nani de gitmiyor.
Oo.
İyi bir karakter seçsek iyi olur da.
Kanka. Savaş topu. Ben Mortis, sen ne?
Savaş topu ben de Nani Nani. Nani değil, ben de El Primo. Ha Miko Miko. Evet Miko. Ben de Miko. Hadi.
Kaşındılar vallahi. Kendileri kaşındılar. Ben var ya Mortis biliyorsun sen benim.
Evet. Ee, çok iyi oynuyorum. Ben de çok iyi oynuyorum Mortis'le.
Ama yarışma yaptığımızda hep ben yeniyordum. Kabul et.
Hı hı.
Jack
G X adam. X. Lingala Blue.
görüyor bu arada Tarı bizi.
Ben gidiyorum. Ah, keşke atlayaydım üstüne.
Aman yavrum.
Ben doğuyorum. Doğdum ben.
Ben doğmadım. Pup. Kanka şimdi hazırsan şov başlıyor.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bir sen bir ben. İleri attığım iyi oldu.
Ben gidiyorum. Ya of, top kayboluyor tabii ya. Unuttum onu.
Lingala Blue.
Hadi.
Çok vuruyor ya. Bulla keşke gitmeyeydim. Bu Spike mı?
Siz onu tutun bari.
Ben Lou sandım.
Lan siz nasıl tutamadınız?
Ben öldüm direkt. Zor doğdum.
Ana birinci golleri mi lan?
Evet daha birinci golleri. Sen iki mi sanıyordun?
He. Yoksa niye üzüleyim oğlum? Ya oğlum ya ben de bir nubluk olmuş ha.
Direkt atacaklar. Yapacak hiçbir şeyim yok ki benim ya. Tekrar oyna dedi.
Aga sen Miko oynama ya. Miko kötüsün sen.
Tamam. Ne oynayabilirim ki? Burada ne gider?
Sen Primo'da iyisin bak.
Aa Sam alacağım. Sam'le çok iyi oynuyorum ben.
Abi ben olamayacağım ya.
Sam'le de yeni, yeni
Boş ver.
Sam'le de yenemezsek. Arkadaşlar bu maç bitsin öyle açayım ya. Arkadaşlar şimdi çıktık.
Bibi alacağım lan.
Karakter seçiyorum. El Primo. Nerede? Heh. Hazır verdim ben.
Ben Bibi alacağım.
Bir dakika. Heh, böyle iyi.
Hadi hemen.
Arkadaşlar maç birkaç kupa kasalım.
Kanka ben yirmi bin kupa yapamam.
Evet arkadaşlar bir daha maça başladık.
Bu sefer çift hesaplaşma.
Bu sefer yenmemiz lazım. Yarım saatte yüz kupa kasarsak yine kar.
Evet. yirmi bin olamıyoruz ama
Evet dokuz yüz olsun, akşam kasarız arkadaşımla zaten.
oldu o kadar.
Crow Leon ikilisi çok iyi. İkisi de hızlı ya bir de.
Baksana abi nasıl geziyorum ben ortalıkta. Korkmuyorum yani. Üf, sıçtım ya. Aman ha.
<laughs>
Arkadaşlar pardon. Yanlışlıkla ağzımızdan öyle çıkıyor.
<laughs> Ama çok komik dedin. Şurada Rico oynamıyor. Oynuyormuş. Ay, ucu ucuna kaçıyorum bir de var ya. Ben şurada kutuyu alsam yeter bana.
Baby baby. Vallahi billahi kaçın.
Salaklar gelmedi.
Kaç buralardan. Anam anam.
Ben arada kaldım kanka. Ama kaçtım. Sen öldün mü?
Hayır. Biraz sonra görünmez olacağım. Bir tane vuruş yapayım. Görünmez olacağım.
Uf. Uy. Çok iyi, çok iyi. Lan ben şu şeyi biz Mike'ı sen sandım. <laughs> Al kaç, al kaç.
Acaba
İkisini de alıp kaçardın da. Kaç, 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 kaç. dört saniye, dört, üç, iki, bir.
kaçmaya gerek yok.
bir saniye ya.
<laughs> Abi ya adam yüzünden ya.
Bir saniye ya. Hadi hazır ver, hazır ver.
Lan.
Bu ikili iyi. Hadi ya. Üf, sadece pusak kanka.
Oğlum saldıracağım ben direkt. Saldırıya geçeceğim. Boş ver ya aman kasamazsak da kasamayalım boş ver.
Oynamak için oynuyoruz. Zevk için oynuyoruz.
Sen onu al. Kutuyu. Sen abi Leon çok hızlı ya.
Crow da hızlı.
Gel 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 Edgar gel. Seni senden korkan iki tane Edgar var bir de oğlum.
Aldım. üç olduk. dört olacağız.
Mal Edgar boş attı. Klonumu yedi aha.
dört olamayabiliriz.
Hazırsam. Kanka benim direkt.
Geldim yanına ben. Yanına geliyorum. Pustun mu sen?
Bak bak. Sen kendini belli et. Onlar buraya doğru gelsin. Hazırsan let's go baby.
Çok kötü oldu ya. Keşke belli etmeseydim. Veya gelmeseydim. Özel gücü de kendinden doluyor ya bir de. Hadi ya. Kaç kanka, kaç kaç.
Ben buradan alırım.
Ben doğdum.
Ya kanka kaçman lazım. Ultini başka yere kullan. Dolarsa.
Don, dondurdum ya, o, onun sayesinde kaçtım. Dondurmanın sayesinde.
Kanka sen dur bak. Şu an asla şey yapma.
<clears throat> Tamam tamam. Ölsek de bir şey olmaz.
Ben de doyayım. Kanka kaç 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 kaç. iki bir. Ben doyayım ben doyayım. Yeter ben doyayım.
Yavaşlattım galiba onu, yavaşlatamamış.
Alırsan çok iyi olurdu da boş ver ya. İkinci olur. <coughs> Video yirmi beş dakika olsun, durduracağım. Bitti.
Bu maçı da atalım zaten biter. Kaç saat kaç? Buçuk daha hala buçuk.
Hala bu daha zamanımız var. Yarım saatimiz var.
kırk beş dakikamız var diyelim ona.
kırk beş dakika. Ha, tamam.
Çünkü şey üç on beş geçiyor, ben çıkarım evden. Sen de çıkarsın.
İki Crow var. Oyunda şu an. Üç de olabilir.
Mısır.
Biz ikinci olarak kasardık da şimdiye kasardık ya. Hiç şeye girmeyecektik savaş topuna.
Sıkıntı yok ya. on dokuz bin dokuz yüz.
Orada çok zaman kaybı yaptık. Bence.
Arkadaşlar bu arada yirmi bin kupa olduğumda shorts videosu paylaşacağım şey diye, efsanevi açalım diye ben.
Evet. Ali Mert'in dünyası herhalde tam bil, biliyorsam.
Evet evet.
Evet, Ali Mert'in dünyası diye YouTube hesabı var arkadaşlar arkadaşımın. Onun hesabına da abone olup like atmayı unutmayın. Bana da abone olun.
<laughs> Bana yok mu?
Bana da. <laughs> Bazı yavaşlatsam alırız aslında.
Bu arada şunlar bir fake'le sal sen. Sen de git arkalarından. Ben de bir daha geleyim. Şu, onu orada sıkıştırıp öldürmeye çalıştıralım.
Baz öl ölürse kanka kaç. Baz gelecek çünkü.
Hiçbir cacık yapamaz. Bas. Ultisi var, tamam, korkmuyorum.
Donduruyor kanka ultisi. O sıkıntı.
Biliyorum. Sal. Sen bana o işi. Ben buraya kaçtım ortaya.
Şu kim lan, geneymiş. Cinmiş.
Ben yerimi belli ettim bilerek. Hazırsan.
Yavaşlattım birisini kanka. Kanka on saniye bekle, benim özel gücüm doldu galiba. beş altı yedi altı beş dört üç iki bir.
Gel gel.
Hop. Selamun aleyküm. Diğerini alırsak alırız.
Ona vurursan bir tane.
Vuramadım ki. Aldı beni Crow.
Çüş.
Abi daha dört takım var. Çok saçma.
Oğlum çüş.
<laughs> Al onları, al al kaç.
Topuk. İki dakika.
Ay iki takım. Alırsak çok iyi. Kanka aldır, alırsak çok iyi.
Hadi vur vur vur. Kır parçala. Direkt vur. Kanka kaç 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 kaç.
Ah be.
Ultini atacaktın şöyle.
Olsun. Ultiyi atacaktım da. Attırmadı adam. Olsun olsun. Kazanmaz. Kazan.
<laughs>
<laughs> Konuşamadım. Yenilmezlik serisi.
Kanka yirmi beş dakikaya az kaldı. Bu maçı da atalım bitirelim.
Hı hı. Bu maçı atalım bitirelim.
Ama biz hala tekrar onu yapa duralım o sırada.
Evet.
Video şu ana menünün oraya çıkmadan bitirelim.
Tamam. Yenilmezlik serisini kanka tekrar oynadan e, ana menüye çıktıktan sonra da duruyor. Devam ediyor yenilmezlik serisi.
Biliyorum olsun. Hiçbir şey yapmıyorum.
Bir geldi. Ben şu kat kutuyu aldım, katıyı.
Katayım.
<laughs>
Bekle şöyle bir troll.
Hop.
Komik bir troll yaptım.
Sana hasar be. Uf, tek attı. <laughs> Sen gideydin tek yemişti şu an.
Vuramadı. Bilerek saldıydım.
Mike çok tehlikeli ya.
He e ne yapacaksın sen?
Of, aldı. Kanka kaç kaç kaç. İyi iyi iyi, öyle bir şey yaptı, çok iyi oldu. Kendi kendine. Bu arada yirmi beş dakika oldu kanka. Ama tam yirmi beş dakika değil.
Tamam maç bitsin.
Maç bitsin. Ana menüye çıkalım da öyle yapalım. Bence.
Bekle bir daha attım kulağım.
Sen ölmedin mi? Ben öldün sandım.
Yok lan öleceğiz. Oğlum ben şuradan ultimi kassam var ya. Piu desem.
Ben de özel gücümü kasaydım. Kanka kaç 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 kaç. Bir de hızlılık geliyor ya.
Hı.
O çok iyi. Abi daha dört takım var ya. Hiç takım azalmıyor.
Vallahi lan ben anlamıyorum.
Çok saçma.
Gelsin.
Gelsin piu piu piu.
Gel babana gel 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 gel.
Öleceğiz ama.
Ultisini kullansın mal. Ultini niye öyle kullanıyorsun ki sen?
Yavaşlattım kanka. Kaçmamıza vakit var.
O tarafa kaçmamıza vakit var ama.
Hayır. Of ya.
Ya of.
Of. Dördüncü olduk.
Dördüncü olduk.
Boş ver. Tam yirmi altı.
Tamam çık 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 artık.
Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Yarın da video atarım herhalde.
İnşallah.
İnşallah. Abone olup like...
<laughs>
<laughs> Güldürme. Abone olup like atmayı unutmayın. Beğeni de atın.
Her şeyi alsın.
<laughs> Yorum da yapın.
Yorum da
Arkadaşıma da abone olup olmayı unutmayın.
yapın. <laughs> Tamam.
Tamam mı? <laughs> Bugünlük görüşmek üzere. Bu video çok komik oldu. Hadi görüşürüz.